Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL oynayacağız. Arkadaşlar eskiden videosu çekiyordum ve özledim ben de. Yükleyeyim dedim. Yenilikler, güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Ve şu anda bir girdim hesabıma, Phantom aldım, Darius aldım, Janna Lux, seviye atladım bayağı, bir sürü yani karakterim oldu. Yasuo bile var ya. Yasuo ya. Yasuo. Şimdi arkadaşlar şimdi oynayacağız. Ben biraz oynamıştım. Bir tane karakterimde çok güzel bir tane kostüm var. Onu oynamak istiyorum. Çok iyi bir karakter yani. Çok bayıldığım ve kostümü de olan bir karakter. Şöyle zıbam diye bir karakter. Zamayım hemen. Evet, kafanı tüküreyim diyenler olacaktır. Bu ne lan diyeceksiniz. Arkadaşlar ben size bu Nasus'un nasıl çok iyi oynayabileceğinizi göstereceğim. Yapay zekaya karşı savaşacağım. Habire de mavi öz az veriyor ama yine de ustalığınızı arttırabilirsiniz. Ondan sonra gerçek oyunculara karşı savaşabilirsiniz. Gerçek oyunculara savaşmam için güzel bir like gelirse çekeceğim. Gerçek oyunculara karşı bakayım. Zorlu olacak yani. Bir de arkadaşlar bu dünya yıkan Nasus'u niye mi aldım? Evet, niye mi aldım? Çünkü arkadaşlar Vahşi Batılı Yasuo'yu alacaktım ki bunlar çıktı. Asi Denizci Garen, Yağmacı Eş, Lux'ın bir tane daha kostümü, bir de bu. Bir tane de hiç kullanmadım ve nefret ettiğim bir tane karakter vardı. Onun kostümü var. Ben de Nasus'u bir alayım dedim. Güzeldir dedim. Aldım, güzelmiş. Oyunda da zaten görürüz. Arkadaşlar bu arada Riot Games'e teşekkür ederiz. Çünkü telefona getireli bayağı bir oldu ve çok güzel yapmışlar ve buradaki güçlerin hepsini çok iyi hesap edip yapmışlar ve kafasına tüküreyim bizim adamı. Evet, iki üstü var. Tek bir tane jungle olması gerekirken iki üst oldu. Harika, yandık, bittik. Kül olduk. Abi Jax var. Jax easy ya. Jax direkt alınır yani. Öyle böyle de değil yani. Ay koruma şeyine yapmış. Tüh. Özelliğimiz gitti lan. Özelliğimiz gitti. Özellik gitti. Arkadaşlar hemen şunu alalım. Bam! Zıbam! Arkadaşlar ben de hem de Nasus'un özelliklerini söyleyeyim. Arkadaşlar Nasus'un ilk özelliği arkadaşlar. Böyle bir şey, elindeki baltamsı gibi bir şey var ya arkadaşlar. Onu şey yapıyor. Böyle zıbam diye bir tane vuruş hakkınız oluyor.
Şimdiki aldığım özellik ise şöyle bir şey. Bakın mesela Jax gelsin. Bak hafif yavaşlatıyor ve vuruyor. İyi vuruyor da. Yemeyiz koçum. Yemeyiz yemeyiz. Tamam mı? Bak zıbam diye vurdum mesela. En çok hasarı ben vuruyorum şu anda Jax'e. Ama bizim tabii ki de Garen çalıyor. Bak görüyor musunuz? İkinci özellik ise arkadaşlar Nasus'un bir tane rakip buluyorsunuz. Ona zıbam diye vuruyorsunuz. Ondan sonra adam öldü. Çünkü adam yavaşlatılıyor arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter. Özel gücü ise arkadaşlar, ben bile seviyorum özel gücünü. Özel gücünü habire saklayıp çok iyi bir şey yapıyorum. Eğleniyorum özel gücüyle yani, böyle tıppıs tıppıs yapıyorum yani. Özel gücü ise büyüyor. Şu üçüncü özellik vardı ya arkadaşlar bu. Bunun gibi aynı etrafında şey canı artıyor ve öyle falan hatırlamıyorum. Gösteririm zaten. Bak bam zıbam diye vuruyoruz yani. Şu an Jax ağırladı. Ağırladı. %100 garanti ağırladı yani. Sonunda ben de bir kill aldım ya Garen, ah be. Bir de şeyimizi de kırdı hain. Hain niye kırıyorsun hain hain. Kain ya. Sen git canını doldur. Sen git kır yani. Yok ya. Sinir oldum. Ama Nasus'un kostümü de güzel. Şöyle asası şeyli falan, uf yani. Gel de ağzına koyayım diye <laughs> bekleyen bir karakter resmen. Bu karakter en çok üst karakterli bir karakter. Mesela Garen vardı, o da üst karakterlik. İsterseniz onu da bir ara gösterebilirim. Bak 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 durdurdu ya. Zıbam diye vuruyorsunuz. Aha özel güç geldi mesela, dur. Özel gücü de gösteririz. Heh, sen base at kardeşim, tamam mı? Hadi sen base at. Adam tabii milyonlarca eşyayı şu anda alır, gelir. Selamun aleyküm der bize. Yandık. Şöyle vursun milyonlara. Arkadaşlar ben kuleye vuracağım ya, bana ne. Bir tane görevim vardı kuleye vurmak. Gel bak. Dur. Hayır, hayır, dur, çok yanlış oldu. Base'e şey yaptım, pardon. Garen sen gelme, gözünü seveyim. Sen gelme, sen gelme birader. Tamam mı? Sen gelme birader. Ben burayı savunurum. Aha, gel. Bak. Zıbam zıbam diye vuruyoruz böyle arkadaşlar. Bak zıbam. Uf, adam eridi, adam eridi. Adam eridi. <laughs> Abi işte böyle bir özelliği de var. Böyle küçükken çok yani bu ne yani çöp karakter diyebilirsiniz. Hatta küfür edersiniz böyle dersiniz mesela. Ama aslında güzel bir ve güçlü bir karakter.
Ve size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben olursa yarın da Yasuo'yu çekmeyi düşünüyorum. Yasuo güzel olur diye düşünüyorum. Yasuo da güçlü bir karakter. Mesela bazılarınız YouTuber'lar küfreden bir tane Yasuo diye kanal var mesela. Onu izleyip ondan da belki çekebilirim belki. Bilemiyorum işte. Aa, kalkan bastı. Health. Ben çaldım ha. Oğlum sen habire vuruyorsun, çalıyorsun ya. Uf, sinir oldum. Ben sırasıyla elimden geldiğince karakterleri öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani sizin muhabiri olacağım. Bak, bak abi alıyor hepsini ya. Abi şu Garen'e sinir oldum biliyor musunuz ya? Var ya. Şöyle ağır ağır bağırasım geliyor küfrederek. Çocuk habire çalıyor ya. Bütün her şeyimi çaldı ya. Sana kahretsin ya. Git lan. Git. Bak Nasus diyor ki sana. Git kardeşim biraz da ben alayım ha. Ayıptır diyor yani. Allah Allah. Bak zıbam. Aa şey kullandı aynen. O yüzden. Gel. Zıbam. Zıbam. Uf abi bu nasıl köpek yani köpek. Aç kurt aç aç. Bunu niye beslemediniz? Annesi ve babası niye beslemediniz şunu? Niye beslemediniz? Çocuk aç. Adam öldüresi gelmiş. Niye öldürtmediniz? Hı? Oyun olarak diyorum. <laughs> Şey olarak anlamayın. Abi şu Garen'e çok sinir oldum var ya. Yani büyük çalan köpek yani. Büyük çalıyor. Büyük çalan köpek diye biliyorum ben. Şöyle bakayım ya ben öldüreyim. <laughs> Ben öldüreceğim. Hayır. Hayır. En çok yardımı ben yaptım biliyor musun? Zıbam zıbam. Ya sonunda yine çaldı ya. Bu arada şöyle lah diye vuruş 12 oldu. Onun ne kadar güçlü ve kaç kere kullandığınızı falan gibi gösteriyor herhalde. Bir saniye bakayım. Yok. Ne kadar güçlü ve şey yaptığınızı gösteriyor. 4 4 4. Son seviyede ne kadar kullandığınızı gösteriyor mesela. Ve şuna ben büyük sinir oldum. Ölün lan. Abi küfür edeceğim buna ya. Gel. Zıbam zıbam zıbam. Of abi adam eridi. Adam %100 eridi. Tamam öldü artık. Abi özel güç adamı eritiyor ya. Özel güçle, özel gücünüz ile güç kullanın. Adam eridi yani. Adamın canı su gibi akıp gitti yani. Öyle falan diyeyim size. Abi yine mi ben girdim?
Hadi öldür. Sinir oldum. Bunda en kötü yanı mana sıkıntısı, yani enerji sıkıntısı. Enerji sıkıntısı olmasa vallahi oyunun en güçlü karakteri olurdu yani. Eriten tank karakter. Ama enerji eklemişler. Karakter öyle öyle. <laughs> Abi de base atıyor yani. Saat başı base anasını satayım. Başka bir şey değil yani. Adamı öldüremiyorum şu an mesela bak. Mana yok. Adamı öldüremiyoruz şu an. Mana yok, mana mana. Gel. Tamam şimdi mana bak. Lakır lakır diye vuruyorum. Yeminle lakır lakır. Adamın canını eritiyoruz ya. Tak tak tak. Ben şunları da öldüreyim.
Ally slain. Shut down.
Abi tüküreyim bizim Lux. Baronu kesmeye gitmiş. Oğlum sen mal mısın? Neyse biraz attık. Tamam şunları aldık. Ben bir baronu keseceğim. Ben barona gidiyorum. Dur şöyle bir şey mi yapayım? Her neyse ya. Hemen gidelim.
Godlike.
Oğlum bizimkiler midi yarmış ya.
Rampage.
Oyun bitti birader. Bitti mi ya? Çok yazık oldu ya. Çok hızlı bitti vallahi. Ben bu arada hızlı biteceğini düşünmedim. Dur dur dur. Arkadan vurabilseydim yakmıştım. Gel. Zıbam. Bak bunu da vurduk bak. Zıbam. Bak. Piu. Zıbam. Abi zıbam zıbam. Tamam gidiyor hafiftir. Ben şunu öldüreyim zaten yardık ortayı. Ay ortayı diyor. Hadi her neyse ortaya koyalım. Böyle ortaya koyalım. Adamlar zaten direkt kırar. Alın siz ortaya şey. Tamam hadi ben AFK'yim. <laughs> Oğlum bu kadar yani. Ortaya şunu koysak bitti yani. Bitecekti yani. Ben de bitireyim hadi bitsin. Ne yapayım, takıma yardımcı olayım. Arkadaşlar bir saniye. Hı, geldim. Şuraya totem koyacağım. Işık totemi.
Double kill. Ally slain.
Tamam. Bitti. Gerçekten bizim takım tamamen mide odaklandığından oyun hızlı bitti. Ben birazcık daha uzatmayı düşünüyordum da neyse bitireyim dedim. Oha! Bir tane oyun bu kadar mı sürdü lan?
Size ne yalan söyleyeyim, bence en iyi oynayan buydu. <laughs> Rastgele veriyorum işte, rastgele yani. Bilmiyorum hangisini versem diye. Phantom da güçlü arkadaşlar. Darius da. Size şunu söyleyeyim. Belki oyunun en güçlü karakteri bile olabilir yani. Belki ama yani benim fikrime göre, sizin fikrinize göre Yasuo'dur belki. Yasuo da güçlü ama en güçlüsü sanki Master Yi. Çünkü adam bir anlık çok dalgası geçiriyor. Onun manası da şey olsaydı neyse. Ama ben nasıl size söylemesi belki Nasus. Yani bütün karakterler bile çok güçlü. Akali bile mesela. Akali güçsüz diyenler Akali güçlü yani. 21 tane karakterimiz varmış. Yok artık. Yok artık. Neymar Jones. Görüşmek üzere ve bay bay.